Merhaba arkadaşlar. Tercihim Eskişehir platformu çerçevesinde bugün size son dönemin popüler mesleği olan gastronomi ve mutfak sanatları bölümüyle ilgili olarak kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Çünkü son dönemde çok popüler bir meslek grubu gastronomi ve mutfak sanatları bölümü. Dolayısıyla öğrencilerin de çok fazla ilgisini çekiyor. Eskişehir'de olması, Anadolu Üniversitesi'nde bu bölümün yer alması öğrencilerin daha da fazla ilgisini çekiyor. Dolayısıyla kafanızdaki soru işaretlerini gidermek üzere buradayım. Öncelikle kendimi bir tanıtayım. Anadolu Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde çalışıyorum. Doçent Doktor Sibel Önçel adım. 25 yıldır bu kurumdayım. Yani gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün açılmasından itibaren zaten bu bölümün öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Bölüm başkan yardımcısıyım. Eğer bölümümüzü seçerseniz, öğrencimiz olursanız da birinci sınıfta ilk sektöre yönelik, yani bölüme yönelik dersleri de benimle birlikte alacaksınız. Beslenmenin temel ilkeleri dersiyle karşılaşacağız inşallah. Bölüme ilişkin <clears throat> aslında hem fakültemizi hem de bölümümüzü tabii ki tanıtacağım size ama ondan öncesinde gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü neden seçmelisiniz ya da neden bu bölümde olmalısınız? Eğer yemek yapmaktan hoşlanıyorsanız, hayal gücünüzü kullanmayı seviyorsanız, yeni şeyler üretmekten mutlu oluyorsanız gastronomi ve mutfak sanatları bölümü size uygun bir bölüm olabilir. Çünkü gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde bilgi ve beceriye sahip, belli bir donanıma sahip, uluslararası kültürlü, yeniliklere açık, bilinçli yeteneklere sahip şefler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Özellikle de turizmin gelişmesi ve buna paralel olarak yiyecek içecek sektörünün ve konaklama sektörünün de gelişmesiyle birlikte bu alanda çalışacak kalifiyeli personele de ihtiyaç ortaya çıktı. İşte bu kalifiyeli personeli, yani nitelikli personeli yetiştirmek üzere biz aslında ders programlarımızı oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu bölümü seçmek için aslında birçok neden var. Ama ondan önce bir fakültemizi tanıtmak istiyorum. Fakültemiz 1993 yılında Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu olarak eğitim öğretim hayatına başladı. Fakat daha sonrasında 2012 tarihinde resmi gazetedeki yayınlanan Bakanlar Kurulu kararıyla Turizm Fakültesi olarak kuruldu. Turizm Fakültesi de Türkiye'nin gelişen ve büyüyen turizm endüstrisindeki entelektüel ve kültürel bilgi birikimiyle birlikte meslek bilgisi yüksek, nitelikli insan gücü yetiştirmek ve turizm endüstrisinin de gelişimine katkı sağlamak amacıyla kurulmuş bir fakülte. Ve 4 yıllık bir lisans eğitimi var. Turizm işletmeciliği, turizm rehberliği ve gastronomi ve mutfak sanatları bölümü olmak üzere 3 tane bölümden oluşuyor fakültemiz. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü de Turizm Fakültesi bünyesinde 2013 ve 2014 öğretim yılında eğitim öğretime başlamış bir bölüm. Bugün itibariyle baktığımızda toplam öğrenci sayımız 249. Bunun 145'i erkek, 104'ü de kadın. 2019 YKS sınav sonucuna göre biliyorsunuz sözel puanla bu bölüme girebiliyorsunuz. En düşük 397.311, en yüksekte 444.999 puan aralığındaki öğrenciler fakültemize yerleşmiş durumda. Bu bölümü seçerseniz yurt dışındaki Erasmus kapsamında birçok üniversiteyle anlaşmamız var ve Erasmus kapsamında gidip orada da eğitim alabiliyorsunuz. Gastronomi ve mutfak sanatlarının bölümünün temel amacına baktığımızda biraz önce de aslında bir giriş yapmıştık. Öğrencilere mutfak yönetimi, restoran yönetimi, kafe bar yönetimi, yiyecek içecek yönetimi konularında eğitim vermek başlıca amacımız. Ama bunun yanında uluslararası alanda rekabet edebilecek bilgi ve becerilerle donatılmış, ulusal ve uluslararası mutfak kültürü konusunda uzman personel ve yönetici şefler yetiştirmek de diğer bir amacımız. Program boyunca, yani 4 yıllık lisans eğitimi boyunca öncelikle Türk mutfak kültürü ve daha sonra da uluslararası mutfak kültürü alanında çalışmalar yaparak Türk mutfağının uluslararası mutfaklar içerisinde yer almasına ilişkin neler yapılabilir? Ders programımızı biz aslında bu çerçevede oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da 4 yıllık lisans eğitimi süresince öğrencilere en temelden en ileri seviyeye kadar yemek sanatının inceliklerini öğretebilmeye çalışıyoruz. İş hayatında da ihtiyaç duyacakları iletişim ve yönetim becerilerini kazandırmayı da hedefliyoruz. Bölümümüzün eğitim dili Türkçe, öğrencilere zorunlu olarak İngilizce dersleri var ve seçmeli olarak Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Rusça, Çince ve Japonca derslerini de seçmeli yabancı dil olarak sunuyoruz. Yeme içmenin bir sanat olduğundan yola çıkarak da öğrencilere sanat felsefesi, estetik ve yaratıcılık gibi alanlarda da eğitim veriliyor. Gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde yine ders programlarımızdan örnek vermek gerekirse gastronomi tarihi, Türk mutfak kültürü, Osmanlı mutfağı ve uluslararası mutfakta öne çıkan ülkelerin mutfak kültürleriyle ilgili olarak teorik ve uygulamalı derslerimiz de bulunmaktadır. Ayrıca Türk mutfağının uluslararası platformda en iyi şekilde temsil edilebilmesi ve tanıtılmasına yönelik de akademik çalışmaların çok yoğun bir şekilde yapıldığını da söylememiz gerekiyor. Öte yandan yöresel yemeklerin tarihçesi ve özgün tariflerini de yine uygulamalı dersler esnasında öğrencilerimizin öğrenebilme şansları var. Öğrencilerimiz çeşitli mutfak kültürleriyle ilgili teorik ve uygulamalı bilgiye sahip olarak bölümümüzden mezun oluyorlar. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde verilen teorik ve uygulamalı derslerin yanında genel işletme, pazarlama, muhasebe, işletme yönetimi, insan kaynakları yönetimi, iletişim, halkla ilişkiler, iş hukuku ve girişimcilik gibi teorik derslerinde verildiğini söylemem gerekiyor. Ayrıca sektörün de ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik sektörle çok sıkı bir işbirliği içinde bölümümüz. Dolayısıyla öğrencilerimize eğitim süreleri boyunca mesleki stajlarını yapabilecekleri işletmeleri bulmaları konusunda da yardımcı oluyoruz, destek veriyoruz. Niye gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü okumalıyım? Okuduğum zaman bana nasıl bir katkı sağlayacak? Ya da bu bölümden mezun olduktan sonra nerelerde iş bulabilirim? Çalışma şartları neler? Bunların kafanızda soru işareti olarak yer aldığını düşünüyorum. Ve buna yönelik de aslında sizin kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye yönelik bir takım bilgileri aktarmak istiyorum. Neden bu bölümü okumalıyım? Çünkü gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde zengin Türk mutfak kültürünün akademik bir ortamda araştırılması ve korunmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu kültürü de uluslararası alanda tanıtarak Türk ve dünya mutfak sanatlarının tüm inceliklerini en iyi şekilde bilen, sanatsal duyarlılığa sahip, takım çalışmasına yatkın, gelişen teknolojiye kolaylıkla uyum sağlayıp mesleğini daha ileriye taşıyabilecek, Türk mutfak kültürünü uluslararası ve ulusal yarışmalarda temsil ederek bu yarışmalarda rekabet edebilecek gastronomi uzmanlarının yetiştirilmesi hedefleniyor. Eğer siz de böyle bir yeteneğe sahip olduğunuzu ve böyle bir platformda yer almak istediğinizi düşünüyorsanız o zaman gastronomi ve mutfak sanatları bölümü size uygun bir bölüm. Ancak tabii ki bu bölümün de yer almak sadece yemek yapmayı sevmekle de yeterli bir özellik değil ne yazık ki. Herkes son dönemlerde çok fazla yemek yapma meraklısı. Herkes çok seviyor yemek yapmayı. Ama sadece yemek yapıyor olmak bu bölümün seçilmesi için aslında yeterli bir kriter değil. Ne gibi özelliklere sahip olmasını bekliyoruz biz öğrencilerimizden? Bir kere her şeyden önce biraz önce de söylediğim gibi yemek yapmayı sevmek, yaratıcı olmak, meraklı olmak ama Türk ve dünya mutfağına meraklı olmak beklediğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi. Bunun yanında el becerisi çok önemli. Çünkü yemeğin yapılışı, sunumu, müşteriyenin masasına kadar geçen süreçte biz hep el becerisinin de çok büyük katkısı olduğunu biliyoruz. Sadece yemek yapmış olmak bu noktada yeterli bir kriter değil, yeterli bir özellik değil. El becerisi de burada çok önemli. Yine gastronomi ve mutfak sanatları bölümü mezunları ve özellikle staj yaparken de öğrencilerin en çok bu konuyla ilgili muzdarip olduklarını düşünüyoruz. Çünkü mutfakta çalışmak gerçekten çok zor. O yüzden de yoğun ve stresli bir ortamda uzun çalışma saatlerine uyum sağlayabilecek öğrencilerin bu bölümü seçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü sabah 8, akşam 5 mesaisi olan bir meslek değil. Herkesin tatil yaptığı dönemlerde mezunlarımızın sektörde çalıştıklarını, restoranlarda ve mutfaklarda çalıştıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bunu göze alacak öğrencilerin bu bölümü seçmesinin çok daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Farklı görevlerde aynı anda odaklanabilmek çok önemli. Yine liderlik vasfına sahip olmak gerektiğini düşünüyoruz. İş organizasyonu yapabilme kabiliyetine sahip olmak önemli bir özellik. Aynı zamanda takım çalışması ve işbirliğine de yakın olmak, yatkın olmak gerekiyor. Çünkü sadece mutfakta sizin yaptığınız yemek sunulmuyor. Bir takım çalışması sonucunda ortaya çıkan yemekler müşterilerin önüne sunuluyor. Dolayısıyla takım çalışmasını seven kişilerin bu mesleğe daha uygun olduklarını düşünüyoruz. Dikkatli ve titiz olmak yine diğer beklediğimiz bir özellik. Ofis yerine daha çok sahada görev yapmayı sevmek de yine gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü seçecek öğrencilerin özellikleri açısından değerlendirdiğimizde bizim beklentilerimiz arasında yer alıyor. Peki mezunlarımız ne iş yapıyor? Nerelerde çalışıyorlar? Neler yapabilirler? Bu bölümü okumakla ilgili olarak mezun olduğunuzda ne tür işler yapabilirsiniz? Onları da açıklayayım. Bir kere özel sektörde otel, restoran, yemek fabrikaları, havayolu şirketleri ve diğer yiyecek içecek işletmelerinde aşçı, şef, yönetici, şef, yönetici veya işletmeci olarak çalışabilirsiniz. Tabii bu hemen mezun olduktan sonra işte şef olacağınız ya da yönetici olacağınız anlamına gelmiyor. Mezuniyetle birlikte sizin kendi kişisel gelişiminizi de bu anlamda geliştirmeniz sayesinde yıllar içinde olabilecek şeyler bunlar. Ayrıca gıda işletmelerinin araştırma geliştirme bölümlerinde görev alabiliyor mezunlarımız. Bunun dışında gastronomi ve mutfak sanatları mezunları yiyecek içecek alanında yazarlık ve danışmanlık da yapabilmektedirler.
4 yıllık lisans eğitimi sonucunda öğrencilerimiz yiyecek içecek işletmelerinde yönetici olabilmenin yanında kendi işletmelerini kurabilmeye yönelik bilgi birikimine de sahip olabilecek şekilde mezun oluyorlar. Başarılı öğrenciler için akademik kariyere yönelik imkanlar da sunuluyor. Her ne kadar yeni bir bölüm gibi görünmüş olsa da yüksek lisans ve doktora programları da mevcut gastronomi mutfak sanatları bölümüne ilişkin. Dolayısıyla akademisyen olmak isteyen öğrencilerin de yüksek lisans ve doktora programlarına katılarak akademik anlamda da kariyerlerini geliştirebildiklerini söyleyebiliriz. Dolayısıyla iş imkanları açısından bakıldığında gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde mezun olan öğrencilerin iş sahasının çok geniş bir yelpazeye yayıldığını görebiliyoruz. Ne tür dersler alacağımıza ilişkinde son olarak onlardan da bahsedeyim ama daha detaylı bilgi almak isterseniz anadolu.edu.tr adresinden Turizm Fakültesi sayfasına girerseniz orada Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün ders programını ve derslerin içeriklerini de ulaşabilme şansınız var ve daha da detaylı bilgiyi de oradan alabilirsiniz. Derslerle ilgili olarak şunu söylememiz gerekiyor. Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünün derslerinin teorik ve uygulamalı olarak verildiğini söylememiz gerekiyor. Ve uygulama mutfağımızın olması bizim bölümümüzü diğer üniversitelerin bölümünden bir adım öne çıkmasını sağlıyor. Çünkü profesyonel bir mutfağa sahibiz. 20 tane öğrencinin, en az 20 tane öğrencinin ders alabileceği şekilde profesyonel bir mutfak bölümümüzde yer almakta. Yine bir patiseri bölümümüz, yani pastane bölümümüz var ve öğrencilerimiz uygulama derslerini çok rahatlıkla uygulama mutfağımızda alabilmekte. Temel mutfak uygulamaları dersleri ile karşılaşıyorsunuz ilk dönemden itibaren. Dünya Mutfak Sanatları dersi ile dünya ve Türk mutfağının tarihini, yemeklerini öğrenerek bilgi ve becerilere katkı sağlanması hedefleniyor. Ayrıca öğrenciler ekmek ve pasta yapım dersleri de alabiliyorlar ve bu noktada da pastacılık ve ekmekçilik konusunda kendini geliştirmek isteyen öğrencilere de böyle bir imkan da sunuyoruz. Beslenmenin temel ilkeleri dersi, teorik dersler, yine beslenmenin hayatımızdaki önemi, besin öğeleri ve farklı beslenme gruplarının beslenme ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik daha yetkin bir konumda bir bilgi birikimine sahip oluyorlar.
Besin güvenliği ve hijyen dersi, biliyorsunuz bu pandemi süreciyle çok daha ön plana çıktı hijyen konusu. Bu noktada da güvenilir ve kaliteli gıda üretmek için hijyen ve sanitasyon kavramının önemini, personel, işletme hijyeni, temizlik ve dezenfeksiyon yöntemlerini de öğrenmiş olacaklar. Daha önce de söyledim. Bu derslerin yanında işletme yönetimi, pazarlama, muhasebe gibi dersleri de görüyor öğrencilerimiz. Ders programlarımızı sektörün ihtiyaçlarına yönelik şekilde sürekli bir güncelleme halinde çalışmalarımız devam ediyor. Dolayısıyla ders programlarının da özellikle gastronomi ve mutfak sanatları bölümleri açısından değerlendirildiğinde hem kadro anlamında çok yetkin olduğumuzu düşünüyorum. Hem de hem uygulama mutfağı ve teorik dersler açısından değerlendirildiğinde bölümümüzün devlet üniversiteleri arasında ilk sıralarda yer almasında bunun bir göstergesi olduğunu da söylememiz gerekiyor. Evet, Anadolu Üniversitesi ve tabii ki diğer Eskişehir'de yer alan üniversiteler açısından değerlendirildiğinde Eskişehir'in öğrenci kenti olması, öğrencilerin burada 4 yıllık lisans süreleri boyunca çok keyifli vakit geçirdiklerini öğrencilerimizden edindiğimiz geri bildirimleri de baz alarak söylüyorum. Çok keyifli vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü seçen öğrencilerimiz olursa, bizi seçerseniz biz mutlu oluruz. Çünkü biz öğrenci odaklı bir üniversiteyiz. Öğrencilerimizi seviyoruz ve sizleri de aramızda görmekten çok mutlu olacağız. Canlı derse katılan öğrenciler için çok teşekkür ediyorum. Daha sonra izleyecek olanlara da teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum ve tercihinizi Anadolu Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden yana yaparsanız biz çok mutlu olacağız. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.